Ağır hasarlı binaların yıkım işlemleri hız kesmeden devam ediyor. Fakat vatandaşlardan yoğun bir şekilde gelen şikayet var. O da yıkılan ve demirleri ayıklanan binaların enkazlarının kaldırılmaması.
Abim yıkarken kesinlikle sulamıyorlar. Sürekli toz, sürekli toz. Ağır hasarlı binaların hiçbiri daha yıkılmadı bu sokakta. Cumhurbaşkanını da yanlış yönlendiriyorlar. Yıkıldı, enkaz kaldırıldı diye. Herkes diken üzerinde. Enkaz iki aydır böyle. İki aydır böyle yıkıyorlar ama e, harfiyat kalkmıyor. Ve sürekli toz. E yani ileride e, çıkacak bunun bir şeyi.
Aksu Haber ihbar hatlarına ulaşan vatandaşlar, yıkım işlemi tamamlanan binaların enkazlarının günlerce, haftalarca kaldırılmadığını, buna bağlı olarak da tozların yükseldiğini belirtiyor.
Süreç şu anda yıkıntıları görüyorsunuz. Yıkıntılar bu şekilde duruyor. Yani bir an önce kaldırılması, şehrin tekrar eski hayatına, normal yaşantısına canlanacak mı artık, yatırım mı yapılacak, insanların, esnafların kendi hayatına tekrar yeni baştan, sil baştan başlamaları temenni ediyorum. Yani en kısa zamanda yani. Tabii muhakkak zorluğunu yaşıyoruz. Yani bir de bir asbest e, konusu var. E, o yüzden de yani bilir kişiler, e, bu işin e, duayenleri öyle söylüyorlar. Biz tabii halk olarak bilinçli değiliz, pek o kadar bilinçli değiliz ama e, duyduklarımızla şey yapıyoruz ama sağlığa zararlı olduğunu söylüyorlar. Yani bu olumsuzlukların halkın üzerinden yani bir an önce şey yapması için yetkililerin bir an önce bu
Evet, şimdi tozlu, evet, duramadık.
yani işte bu şekilde durum bu şekilde yani bir an önce eski hayatımıza, normalimize dönmek istiyoruz yani biz. En kısa zamanda yetkililerden inşallah görürler, bizi duyarlar da e, hayatımıza, normal yaşantımıza döneriz yani. Sağlıklı bir şekilde inşallah.
Teşekkür ederiz. Tabii gördüğünüz gibi bura gerçekten çok fazla tozuyor efendim. Röportajı bile yapmak çok çok zor. Arkamızda enkazları görüyorsunuz. Rüzgar estikçe bu toz bulutu bizlerin de üzerine geliyor ve bunu solumak durumunda kalıyoruz. Dediğimiz gibi yetkililerden bir kez daha rica ediyoruz. Biraz daha hassasiyetle yaklaşılması, özellikle taşeron firmaların ise bu noktada biraz daha hassasiyet göstermesi ve şehrin en işlek yerlerindeki enkazların, hatta şehrimizdeki tüm yıkımlar sonrasında oluşan enkazların bir an önce kaldırılmasını rica ediyoruz.
Aksu Haber olarak gerçekleştirdiğimiz incelemelerde yıkım çalışmalarının gerçekleştirildiği alanlarda hala molozların kaldırılmadığı ve çıkan en ufak bir rüzgarda havaya büyük bir toz bulutunun yükseldiğini gördük.
altı Şubat'ta meydana gelen ve asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından tabii birçok canımızı kaybettik. Bunun yanı sıra birçoğumuz evlerimizi, işyerlerimizi kaybetti. Öte yandan ise ağır hasarlı binalarda söz konusu Kahramanmaraş genelinde. Ağır hasarlı binaların yıkım işlemleri gerçekleştirildi. Buraya kadar bir sorun yok. Lakin arkamda gördüğünüz üzere yıkımı yapılan yerlerin molozları halen şehrin göbeğinde durmaya devam ediyor. Tabii öte yandan son günlerde Kahramanmaraş'ın malum bildiğiniz üzere Deli Poyraz'ı meşhurdur. Özellikle burada da tabii her Poyraz estiğinde buradan çıkan tozlar yeniden gökyüzüne ve insanlığa ulaşıyor. Gördüğünüz üzere bu arkamızdaki enkaz yığınları neredeyse bir haftaya yakın süredir burada kalmaya devam ediyor. Bunu kimlerin kaldıracağı, nasıl kaldırılacağı halen meçhul bir noktada. Burada ciddi bir sorun söz konusu efendim. Vatandaşların çok ciddi tepkileri var. Özellikle Aksu T V WhatsApp hattına çok ciddi şikayetler geliyor bununla ilgili. Şehrin göbeğinde böyle bir manzarayla karşılaşmak gerçekten hiç hoş değil. İçler acısı bir durum. Özellikle bizler yaralarımızı sarmak için büyük bir mücadele sarf ederken hala bu enkaz yığınlarının neden şehrin ortasında durduğu sorusunun cevabını bizler bulamıyoruz. Biraz daha denetlemeye ihtiyacımız var. Biraz daha özellikle bu noktada e, YİKOB'un çok ciddi bir çalışması var. Enkaz kaldırma süreci neden bu kadar yavaş ilerliyor? Bu enkaz neden hala kaldırılmadı sorusunda hepimiz tabii vatandaşlar olarak, halkımız olarak arıyoruz. Sadece burası değil, şehrin birçok noktasında yıkımı yapılan yerlerin enkaz kaldırma çalışmaları ne yazık ki tamamlanmadı. Bir haftaya aşkın süredir enkaz kaldırma işlemleri gerçekleştirilemiyor. Ve bunların bir an önce gerçekleştirilip Kahramanmaraş'ın artık en azından bir nebze de olsa hızlı bir şekilde toparlanmasına hepimiz katkı sağlamamız gerekiyor.